Ecdadın yaşadığı İslam'a bakarsak hakikaten biz hiçbir şey yapmadık diyelim nefsimize. Yani Allah için yapılıyor bir şeyler ama yalnız nefsimize hiçbir şey yapmıyoruz. Onlar ölüme gitmişler ta Macaristan'a. Yani Macaristan'a oraya kadar, Zivetker'e kadar gitmiş Kanuni Sultan Süleyman, Osmanlı ordusu. Avrupa, Viyana'ya kadar dayanmışlar. Ve oradan cenazeleri gelmiş mübareklerin buraya yani. Onun için onların yaşadığı İslam'la, fedakarlıklarıyla kendi aramızdaki yani bir ölçülecek bir rakam değil yani. Hiçbir şey yapmamışız gibi oluyor. Ama İslam garip zamanda olduğu için şu anda garip zamana denk geldik. Efendi Hazretlerimizin buyruğu üzere Kuddise Sirruhu, yani yaz domatesi çok boldur. Çok lezzetlidir. Ondan sonra e, kokusu güzeldir. Ondan sonra lezzeti güzeldir. Ta salatalığını doğrasan salondan, mutfaktan salona kokusu gelir. Onun için ama çok olduğu için ucuz olur. Ama kışın ne salatalığın ne domatesin doğru tadı tuzu olmaz. Ama az olduğundan dolayı çok pahalı olur. Efendi Hazretlerimiz öyle misal verirdi Kuddise Sirruhu bununla alakalı. Şimdi biz aynı salatalık şey domates, limon gibi salat, domates misali ekşi bir şeyiz. Amelimizler ekşi, Müslümanlığımız ekşi oluyor. Tadımız tuzumuz yok. Ama yok zamanda işte bu çarşafı şerif giyenler, bu sarı cübbe şalvarı giyenler veyahut da hakikaten evinde, ailesinde bunlar keşke bizim evimizde de olsa böyle bir sünnet sineydi heveslenip de olamayanlar veyahut da heveslenenler gibi, ondan sonra evladımızı böyle bir insanla evlendirsek ne kadar güzel olur deyip de böyle bir hayat kurmayı düşünenler, onlar bile ahirette bunların karşılığını Mevla'dan mutlaka alacaklar.